Evet, birileri bana nerelerdesin diyor. Nerelere vardın diyor. Şarköy'ü geçtim. Şu tarafta Şarköy kalıyor. Bir beş altı kilometre geçtim orayı. Böyle bir kumsal buldum. Bugün burada kalacağım. Sakin bir yer. Sessiz bir yer. <laughs> Bisikletin ayağını kırdık. Burada. Ayak. Öteki parça nerede ya? Öteki parça da aynen burada. <coughs> Alüminyum bu tabii ki, onun için kırıldı. Görüyorsunuz. Buna bir yeni almam lazım. Mecbur bu. Yoksa hiçbir yere durduramayacağım. Zaten biraz oynuyordu. İyicene kırıldı. Şöyle koysam da olabilir. Evet. Buna bir türlü bir tane almam lazım. Her neyse. O bir şey olmaz. Ondan gene sürebilirim yani. Bir şey yapmıyor. Evet. Buralar hep bulutlu ya. Hep doldurmuşlar yüksekleri. İşte. Bir ateş yakayım. Çay yapayım. Yemek yapayım. Çadır kurayım. Derkene gördüğünüz gibi işte buralardayım. Sakin bir yer. Çok güzel. Evet. Herkese selamlar olsun. Şu manzara da güzelmiş. Şuraya bir fotoğraf çekmem lazım.